Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Mavilere bürünen Ayça Ayşin Turan'ın paylaşımı fanları tarafından çok sevildi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istediğim sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ayça Ayşin Turan'a dair Alpnavruz ve Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.